Sıradan Adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Yetenekli insanlarla ilgili mevzumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açık ve net konuşuyorum. Ben daha önce bu kadar üst düzey şekilde saklanan bir insan evladı daha önce görmedim. Bu nedir arkadaş? Boru haline gelmek nedir ya? Acaba ne yapıyor? Gibi bir soru geçti aklınızdan ve gördüğünüz gibi elle balık yakaladı arkadaş. Hem de parmağını yem gibi kullanarak. Vallahi bu nasıl bir seviye ben de bilmiyorum. İşin içinde yetenek varsa tabii ki Güneydoğu Asya'ya da uğrayacağız. Ne yapıyoruz? Dehşetül vahşet şekilde izliyoruz. Ya bak, bizim memlekette çok fazla dozer izleyen var. O yüzden bu kıyamı unutmayın ha. Size kepçeyle yapılabilecek en acayip şeyi bulduğuma inanıyorum. E artık bir like'ınızı hak ettim bence. Bir de böyle yetenekler var işte. İnsan ilk izlediği zaman zannediyor ki acayip bir smaç basacak. E aslına bakarsanız bu dilek gerçekleşiyor da. Bence bu da bir yetenek çünkü. Ne demişler? İşinizi severek yaparsanız o sizin için iş olmaktan çıkar. Yalnız bu hanım ablamız olayı birazcık abartmış gibi. Sevmenin de ötesinde işini şova dönüştürmüş. E güzel. Ne yapıyoruz? Ağzımızı şimdiden açıyoruz. Boşuna uğraşmayın sonunda. Bu arkadaşta nasıl bir beyin vücut koordinasyonu var çözemedim. Nasıl kasları var onu da çözemedim. Dikkat ederseniz hayvani derecede kasları yok ama yine de bunları yapabiliyor. Neymiş? Kas her zaman olay değilmiş yani. Her zaman izleyip ibretleniyoruz. Bu sefer izleyip öğrenebiliriz belki. Umarım işinize yarar öğrettikleri. Benim kelimenin tam anlamıyla bu arkadaşların gösterdiği fizik ötesi gösteriden sonra ağzım açık kaldı. Şunu cevaplayabilirseniz çok sevinirim. Bu kız bacağı kırılmadan o kızı nasıl kaldırıyor ayağıyla? Ters takla atabilmek için fiziki anlamda gerçekten güçlü olmanız gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi bir yolu daha var bu işin. O da kafanızı ileri düzeyde kullanmak ve montaj becerilerinizi geliştirmek. Ama gerçekten geliştirmek.
Bu arkadaşın ne yaptığıyla ilgili ilk başta bir fikriniz olmayacak ama biraz sonra anlayacaksınız. İzleyin, hak vereceksiniz. Çok iyi değil mi ya? Sol üst köşede gördüğünüz gibi bu arkadaşın leveli on üç. Yani muhtemelen on üç gündür falan karantinada ve ortaya koyduğu gösteri bu. Vallahi ilerleyen levelleri de merak ettim ben.
Yes, let's go!
Bu nasıl bir beden beyin koordinasyonudur hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi polis arkadaşların da bir fikri yok. Muhtemelen ceza alacaktı bir şeyden dolayı ama yırttı gibi görünüyor. Büyük ihtimalle gölgeden kurt falan yapmayı siz de biliyorsunuz ama bu bey abimiz olayı bambaşka bir seviyeye taşımış. İzleyin bakalım siz ne diyeceksiniz. İzliyoruz. Oha! Dedik mi hep bir ağızdan? Güzel. O zaman devam edebiliriz. Diyorum her zaman bak, her şey can sıkıntısıyla başlıyor. Yani yoksa bir insanın aklına burun delikleriyle uzaylı yapmak nereden gelebilir ki? Harbiden nereden gelmiş aklına acaba? Ağaç yaş iken eğilir diye boşuna dememişler. Dikkat ederseniz ufaklık pür dikkat babasını izliyor. E gördüğünüz gibi bu izleme boşuna değil, aynı zamanda babasının yaptıklarını yapabiliyor. Ya sizden önce ben gerçekten ağzım açık şekilde bu arkadaşın yaptıklarını izledim. Sizce de çok hoş değil mi? Şimdi bunu ufak bir çocuğa yapsanız aklını başından almaz mısınız? Ya sen nasıl yetenekli bir şeysin demeden evvel şans faktörü bazen yeteneğin çok üzerinde olabiliyor. Kendisi de zaten bunu beklemiyor ki sonunda bayağı bir eğlendi. Sanat nedir? Sanat budur. E peki yetenek nedir? Yetenek de budur. Yani bunları her kim yaptıysa pek çok şeyi aynı bünyede bir araya getirmiş. Hayran kalmamak elde değil. Şimdi bu arkadaşın yaptıklarına şans demek biraz yanlış olur çünkü dikkat ederseniz bayağı bu işe çalışıyor gibi görünüyor. O yüzden kendisini şimdiden tebrik ediyorum çünkü bu arkadaş geleceğin masa tenisi yıldızı olacak. Bu videoyu dikkatle izlemenizi istiyorum çünkü kafam karışık, fikirlerinizi merak ediyorum.
E sadece insanlar değil, bazı hayvan kardeşler de ileri düzey yetenekli. Gördüğünüz gibi bu şaşkaloz su içmenin acayip zekice bir yolunu bulmuş. Yani daha önce bu kadar ileri düzey bir ip atlama videosu görmemiştim. Bence bu hanım ablamızın iple yapamayacağı çok az şey var. O yüzden sizinle de paylaşayım dedim. Nasıl ama? Çok iyi değil mi? Ben böyle hayatı kolaylaştıran pratik şeylere bayılıyorum. Bundan sonra kesinlikle bağcıklarımı böyle yapacağım. E zaten yapması da bayağı kolaymış. Eğer evde oyuncak ayı falan yapmayı düşünüyorsanız bu videoyu dikkatle izlemeniz yeterli olacaktır.
He doesn't get the girl.
Abi bu nedir ya? Hani çevireni fırlatanı falan görmüştüm ama yerden destek alarak böyle acayip hareketler yapanını daha önce görmedim. Bir de o sonda yaptığı hareket ne kadar zor ya. Ülkemizdeki herkes gibi bir kepçe sever olarak sizleri en ileri düzey kepçe operatörleriyle baş başa bırakıyorum. Evde haşlanmış yumurta yaparken biliyorum hepiniz zorlanıyorsunuz. O yüzden bu taktiği kafanıza atın. Bundan sonra böyle problemler yaşamayın. Kim geliştirdiyse bu fikri buradan kafasını öpüyorum. Bu hanım ablamızın tereyağından kıl çeker gibi yaptığı hareketin adı muscle up ve inanılmaz zor bir harekettir. Açıkçası ben daha önce bu kadar kolay şekilde yapanını görmemiştim. Araştırın, siz de hak vereceksiniz. Nasıl fikir ama? Yani buralarda çok fazla çim biçme olayıyla ilgilenen insan yok ama özellikle müstakil evi olanlar için harika bir fikir bence. O yüzden arkadaşın kafasına sağlık. Nasıl ama? Nasıl şoka giriyor? Dediğim gibi bazen şans olayı yetenekten çok daha üstün olabiliyor.
Who's a good boy?
Son dönemlerde bence yeni bir yetenek alanı çıktı.
Who's a good boy? Who's a good cyber dog?
Dronları kullanmak.
Go get it!
Bazı psikopatlar var ki bu konuda aşmışlar gördüğünüz gibi.
Boy.
Ve bir de galiba dronlar geleceğin evcil hayvanları olacak gibi.
Who's a good boy? Who's a good cyber dog? Go get it!
Ya sen nasıl şapşik bir tipsin? Bir de psikopat gibi vurulduktan sonra kızın üzerine üzerine gidiyor. Hayret vallahi, kediler eğitilemez derler ama bu arkadaş işi çözmüş bence. Bir de böyle yetenek abideleri var ki insanın ağzını iki metre açık bırakıyorlar. Yani birazcık daha zorlasa bu köpek kardeş zıplama olayını uçma işine dönüştürebilir. Çok başarılı kerata ya. Ve son olarak sizleri bu güzel videoyla baş başa bırakıyorum. İzlediğin için teşekkür ederim. Hoşuna gittiyse videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsin. Ve şu abone olduktan sonra ortaya çıkan zil var ya, ona tıklarsan çok sevinirim. Çünkü onun dışında abonelik çok da bir işe yaramıyor. YouTube bizi deli ediyor. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.